Çin kaynaklarına her zaman güvenilip güvenilmeyeceği ile ilgili birkaç şey söylemek ve bir örnek vermek istiyorum. Malum olduğu üzere Kapgan Kağan'ın başta bulunduğu ve 710-711 yılları arasında düzenlenen Batı Seferi'nde Tonyukuk, Kapgan Kağan'ın eşinin ölümü dolayısıyla onun otağa geri döndüğünü söylüyor ve ardından da yönetimi ele alarak ordunun başına geçerek Batı Seferi'ni icra ediyor. Demirkapı'ya kadar ulaşıyor. Bu konu zaten kendi yazıtında uzun uzun anlatılıyor. Fakat Çinliler bu olayı şöyle anlatıyor. Çinliler bu seferi Kapgan Kağan'ın icra ettiğini söylüyor. Şimdi burada bir çelişki var. Bu da şöyle açıklanabilir ki bugünkü Çinli tarihçiler şu şekilde yorumluyor bunu. Bozkır'dan bir haberin eski Çin başkenti Chang'an'e ulaşması 3-4 ay sürüyordu. Bu yüzden de bu bilgi geç ulaştığı için Çinli vakanüvisler bunu geç kaydettiler. Ya da Kapgan Kağan sefere başladığı için onun bitirdiğini düşündüler diye bir bilgi var. Dolayısıyla da Çinlilerin her anlattığına değil, kendi kaynaklarımızın anlattıklarına güvenmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.